Bugün önemli bir gün biliyorsunuz. Tam otuz yıl önce bugün Madımak'ta, Sivas'ta ikisi otel çalışanı emekçi kardeşimiz olmak üzere otuz üç aydın bir festival için gittikleri program sırasında linç edildiler. Ee, üzülerek söylüyorum, olayın failleri net olarak ortaya çıkmadı. Ee, ve şu anda olaya karıştıklarını bildiğimiz, olayı planlayan, tertipleyen bazı insanların da devletin önemli makamlarında olması beni yürekten yaralıyor. Yani biz oradaki canlara gerektiği kadar sahip çıkamadık. Tabii arka arkaya seçim kaybettiğimiz için hiç devlet mekanizmasını yönetme şansımız olmadı. O yüzden gerçek sorumlulara hesabını soramadık. Davada zaman aşımından gitti, düştü. Ee, ben Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun, ışıklar içinde uyusunlar. Bunu söylemek zor ama haklarını bize helal etsinler. Önce bunu söylemek istiyorum. Tekrar rahmetle anıyorum kendilerini. Arkadaşlar, bir süre önce ben cesur bir karar verdim biliyorsunuz. Değişim temalı ve adalet temalı bir yürüyüşü üç Temmuz Pazartesi günü Bolu'dan Ankara'ya Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na kadar yürüme kararı aldım. Ee, bu süreç içerisinde bazı şeyler değişir mi diye de bak bekledim aslında. Yani hani acaba Genel Başkan gerçekleri görür mü? Genel Başkan artık değişimin kaçınılmaz olduğunun farkına varmış mıdır? Ama, ama onun emarelerini görmüyorum. Tam tersi emareler görüyorum. Hala kongreler takvimi başlamış, görevden alınan örgütler var. C H P tarihinde ilk kez oluyor. Bu şunu gösteriyor. Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi, başarısız ekibi, hala yeni kurultayda nasıl seçilirizin derdine düşmüşler. Şimdi Balgat'ta fil dişi kulelerinden bakıp hala değişim isteyen kitleleri göremiyorlar. Üzülerek söylüyorum bunu. Hala garip gelecek size, bana birilerini aratıp, birilerini gönderip bu yürüyüşten vazgeçmem karşılığında çeşitli siyasi vaatlerde bulunuyorlar. Yani onlara da söyledim, tekrar söylüyorum. Beni koltuk meraklısı, koltuk sevdalısı tiplerle karıştırmayın. Ben bu yürüyüşü gerçekleştireceğim. Ben bu yola baş koydum. Açık söylüyorum. Vallahi de dönmeyeceğim, billahi de dönmeyeceğim. O yüzden bana siyasi vaatle falan gelmeyin.
Bir yıllık ihraç süreçte de, sürecinde de bana çeşitli siyasi vaatlerle gelenler olmuştu. Hepsine kapıyı kapattım. Ben zaten siyasi ikbalimi düşünseydim bütün bunları söylüyor ve yapıyor ol- olmazdım. Buralarda, böyle durumlarda birisinin kendisini feda etmesi gerekiyor. Halk için. Kendi koltuk sevdasını bir tarafa bırakıp ülkesini, çocuklarını düşünerek birinin kendini yakması gerekiyor. İşte o biri de ben olmaya hazırım. Bunu başından itibaren söylüyorum. Arkadaşlar, hep tekrarda fayda görüyorum. Ben Köroğlu'nun torunuyum. Dolayısıyla bu yürüyüşten ölümden başka hiçbir şey beni durduramaz. Kararlı bir şekilde bu yürüyüşü yapacağım. Gelen gelsin. Ben kapıları kapatmıyorum. Ben tek başıma yarın on üç otuzda Anıt Park'tan yola çıkacağım. Önce Atatürk Anıtı'na çelenk koyacağım. Ee, orada yürüyüşün gerekçelerini açıklayacağım. Sonra benimle yürümek isteyen insanlarla birlikte yola çıkacağım. Ee, arkadaşlarım on günlük bir plan yapmışlar Ankara'ya varış için. Ama bu biraz daha öne çekilebilir. Bunu süreç içerisinde hep birlikte yaşayarak gör-, görüyoruz. Ee, zaten iki gündür İstanbul'daydım. Hem İstanbul'dan hem Bolu'dan hem Türkiye'nin dört bir yanından bu yürüyüşe destek için on binlerce mesaj, telefon sürekli geliyor. İnsanlar bunu destekliyor. Bu bir dip dalgası haline dönüşmüş. Bu demek değildir ki herkes yürüyüşe katılacak. Katılabilenler katılsın, katılmayanların da ve destekleyenlerin de sadece hayır duasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, peki bu yürüyüşü niye yapıyorsun? Bu yürüyüşü sürekli olarak seçimlerden mağlubiyetle ayrılan, ülkemizin ve gençlerin moralini bozan Kemal Kılıçdaroğlu'nun değişmesi için yapıyorum. Ben bu partinin antidemokratik tüzüğünün değişmesi için yürüyorum. Parti programının güncellenmesi, günümüz şartlarına uyarlanması için yürüyorum. Ülkedeki muhalefetin umudunu yeşertmek için yürüyorum. Değişim kaçınılmazdır. Sayın Kılıçdaroğlu da bunu sürekli söylüyor. Gün kişisel ikbalini düşünme günü değildir. Gün çocuklarımızın geleceğini düşünme günüdür. O yüzden Sayın Kılıçdaroğlu'na buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. C H P'li üyeler, delegeler, C H P'li seçmen size yeterince süre verdi. Ve siz verilen sürede bu şansınızı iyi kullanamadınız. O yüzden değişmenizin vakti geldi, koltuktan kalkma zamanınız gelmiştir.
Size ve size hep yanlış yönlendiren ekibinize sesleniyorum. Bu partiden Atatürkçüleri asla tasfiye edemezsiniz. Savaş meydanlarında kurulmuş Cumhuriyet Halk Partisi'nin genlerine nüfuz etmiş altı okun bir tanesinden bile feragat edemezsiniz. Bu partiyi emperyal güçlerin oyuncağı yapamazsınız. Bu partiyi Sorosçulara, on Aralıkçılara, ikinci Cumhuriyetçilere, ipi A B D'nin elinde olan badem bıyık zihniyetine asla teslim edemezsiniz. Siz unutmuş olabilirsiniz ama biz unutmadık. Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okundan bir tanesi de devrimcilik. Cumhuriyet Halk Partililer devrimci insanlardır. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu büyük devrimin ve dönüşümün gerçekleşebilmesi için yarın atacağım adımlar inşallah ilk meşale olur, ilk ateş olur, çoban ateşi olur. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Soru varsa kısaca alalım konuyla ilgili.
Ee, Başkanım şey demiştiniz, e, destekleyen çok kişi var ama genel merkezden korktukları için açık destek veremediler demiştiniz. Ankara'ya girdiğinizde yürüyüşün o son gününde, son veya on kilometresinde diyeyim, e, sizin yanınızda olacaklarına inandığınız veya size söyleyen böyle bir beklentiniz var mı?
Arkadaşlar on binlerce insan arıyor, mesaj atıyor. Ee, o gün yanında olacağız diyor. Yürüyüş sırasında yanında olmak isteyenler var. Ee, ama şu hesabı yaparak gitmiyorum ben Ankara'ya. İşte Ankara'ya gittiğimde beni kaç kişi karşılar? yüz kişi mi karşılar? yüz bin kişi mi karşılar? Bunun hesabını yapmıyorum. Ben bu değişimi inandığım için, değişim yürüyüşünü inandığım için yapıyorum. Ama göreceksiniz yarından itibaren konuşması gerekenler, şu ana kadar top çevirenler, değişim kelimesini sağa sola çekenler artık daha net konuşmaya başlayacaklar. Top çevirmenin bir anlamı yok. Bizim top çevirecek vaktimiz de yok. Hemen direkt olarak futbol tabiriyle söylüyorum. Biz yenik durumdayız. Son on dakika kalmış. İki gol atmamız gerekiyor. O yüzden top çevirmek yerine sahamızda karşı kaleye gidip bulmamız gereken golleri bulmamız, bu toplumun umudunu yeşertmemiz gerekiyor. Israrla söylüyorum, tekrar söylüyorum. Kimse laf çevirmesin. Değişim istiyorsan değişim istiyorum kardeşim diye elini masaya vuracaksın. Yok efendim işte bu kadro hareketiymiş, şudur budur, bunların hepsine saygı duyuyorum. Ama kadronun bir lideri olur. Bir kadronun lideri olur. Lidersiz kadro olmaz.
Başkanım, e, İstanbul'da olduğunuzu söylediniz. Bu yürüyüşe Sayın Ekrem İmamoğlu destek oluyor mu? Yoksa aracı koyup engellemeye çalışıyor mu?
Arkadaşlar, Ekrem Bey'le bu konuyu konuşmadım. Sadece böyle bir yürüyüş yapacağını kendisine bildirdim. Yürüyüş yapacağımı kendisine bildirdim. Ama kendisinden özel bir destek de istemedim. Şu an bunları konuşmadık. Önce tabii Sayın İmamoğlu'nun yarın ve yarından sonra yapacağı açıklamaları e, görmemiz lazım. Ama tabii burada değişimden yana kim varsa, özellikle partide söz sahibi, halk tarafından tanınmış kim varsa artık pozisyonunu netleştirmesi lazım.
Ben bir şey daha sormak istiyorum. Sizin şov yaptığınızı söylüyorlar. Ee, bunun da bir şova araç olarak bu yürüyüşü de e, araç olarak kullandığınızı iddia ediliyor yine. E, gündemi yaratmak, gündemi sizin üzerinizden e, takip edilmesi, C H P üzerinden takip edilmesi gibi konular da geçiyor. Amacınız bir şov yapmak mı?
Arkadaşlar, ben burada kendi koltuğumu ortaya koyuyorum. Tüm siyasi hayatımı ortaya koyuyorum. iki yüz kilometre yürümekten bahsediyorum bu sıcakta. Bunun şovu mu olur Allah'ını severseniz? Ciddi bir şeyden bahsediyoruz burada. Kemal Kılıçdaroğlu ve koltuğa yapışmış olan ekibinin söylemleri bunlar. Böyle şov mu yapılır? Bunun neresi şov? Adalet yürüyüşü yapıyorsun genel başkan olarak. Beni suçladığın konu belli değil. Tedbirli olarak ihraç sisteminde bulunuyorsun. Benim seçilme hakkıma ipotek koyuyorsun. Bunu belediye olarak söylemiyorum. Tedbir koymak suretiyle belki genel başkan adayı olacağım. Ama o tedbir orada durduğu sürece benim seçilme hakkımı elimden alıyorsun, adaletten bahsediyorsun. Ondan sonra da çevrenden bazıları bana çeşitli siyasi rüşvetler teklif ediyor. Yürüyüşten vazgeçmem için.
Başkanım, bu siyasi rüşvet dediğiniz e,
Değişik makamlar, mevkiler. Açık olarak söyleyeyim. Bu, bu parti içerisinden.
parti içerisinde.
Geçici ihraç olduğum dönemde bu başka partilerden de gelmişti. Ama ben en başından beri söyledim. Ben ilkeli adamım. Haksız bir ceza verildi, bekleyeceğim dedim. Ve bekledim. Benim derdim zaten koltuk olsaydı çok önceden Kemal Bey'in eteğine yapışırdım. Şimdi Kemal Bey'in çevresinde çeşitli aktif görevlerde bulunanlardan çok daha önce o görevlere de gelirdim. Benim ilkelerim var. Ben Atatürkçüyüm. Altı oka sonuna kadar sahip çıkıyorum. Bu partinin Sorosçulara, Emperyal güçlere, on Aralıkçılara teslim edilmemesi için de elimden ne geliyorsa yapma konusunda kararlıyım.
Başkanım, vaatler arasında e, Yüksek Disiplin Kurulu'ndan sizin lehinize bir karar çıkması da var mı?
Ee, benzer şeyler var. Diyorum ben size hani çeşitli makam mevki ya vazgeçsinler. Ee, ben Sayın Genel Başkan'a tekrar sesleniyorum. Ben bu yürüyüşten bu tür siyasi rüşvet teklifleriyle vazgeçmem. Çünkü ben kendi ikbalimi, geleceğimi yakmaya hazırım. Yeter ki bu parti düzene girsin, rayına otursun diye. O yüzden e, bu tür tekliflere benim kapım kapalı. Baştan onu bilsin. Beni çevresindeki koltuk sevdalılarıyla karıştırmasın.
Nasıl bir gelişme olursa vazgeçersiniz başkanım yürüyüşten?
Sayın Genel Başkan, yarın itibarıyla ben görevimden istifa ediyorum. Olağanüstü kurultay çağrısı yapıyorum. Ee, tüzüğü demokratik bir hale getirmek için arkadaşlarım bir çalışma yaptılar. Bunu kamuoyuyla paylaşıyorum. Ve kurultayda aday olmayacağım dediği takdirde ben bu yürüyüşten vazgeçerim. Demezse sonuna kadar. İnceldiği yerden de kopar.
Teşekkürler başkanım.
Can güvenliği endişesi duyuyor musunuz başkanım?
Yok, duymuyorum. Zaten emniyet güçlerimiz ve jandarma kolluk güçlerimiz gereken önlemleri alıyor. Ee, benim tabii çok da düşmanım oluştu. Ee, o yüzden e, biraz fazla da güvenlik önlemi almışlar bana gelen duyumlara göre. Ee, ama benim geçmişte söylediklerim ortada. Hüdapar'la ilgili söylediklerimin altına bugün de imza atıyorum. H D P ile P K K'ya söylediklerimin altına bugün de imza atıyorum. Ben kıvıran bir adam değilim. Hani bir yıl önce farklı konuşan, altı ay önce farklı konuşan, yirmi sene önce konuşmalarının aynısını tekrarlayabilen biriyim ben. Dolayısıyla terör örgütleri bu yürüyüşle ilgili bana zarar verecekmiş. Yani birileri öyle yazıp çiziyormuş falan. Umurumda değil. Umurumda değil. Ben ölüm dahil her şeyi göze aldım.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler başkanım.